Selamünaleyküm arkadaşlar.
Nasıl başardılar?
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Rabbime şükürler olsun. Bin şükür olsun. İbo kardeşinizle beraber ben dışarı çıktım.
Nach 500 Metern im
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kreisverkehr geradeaus fahren.
Şimdi arkadaşlar dışarı çıktık, biraz dolaştık ve eşimle ne arıyoruz biliyor musun? Balıkçı. Balık yiyeceğiz bugün. Evde yapalım dedik ama en güzeli gidelim bir yerde yiyelim, hazır yiyelim.
Olur.
Zaten bana gelen yorumlarda şey deniliyor.
Ne?
Emine Hanım, Almanya'da da alışveriş, Türkiye'de de alışveriş, gidin artık tatilinizi yapın deniliyor. Yani Almanya'da da hep yemek pişiriyordum. Burada da yemek olmasın.
Nach 100 Metern links auf die Auffahrt nach 19 Mayış Bulvarı, Ziele Ankara Yolu abbiegen.
Heh, tamam.
Links auf die Auffahrt nach 19 Mayış Bulvarı abbiegen.
Navimizle konuştuğuna göre yolumuza devam edebiliriz. Şimdi balıkçı arıyoruz arkadaşlar. Bir balık yiyelim. Yavaş. Ama bakalım nerede yiyeceğiz. Hiç kışın izine gelmediğimiz için nereden alabiliriz? Nasıl bilemiyorum.
Dem Straßenverlauf von D200 noch 8 Kilometer folgen.
Şöyle size gece görüntüsünü de çekeyim.
Ben sağdan gideceğim o zaman.
Öyle mi?
Yok, düz gideceğim.
Şu yoldan bir çıksaydık balıkçı illaki görürüz, buluruz.
Yok, düz gidiyorum herhalde.
Şimdi hazır kışın gelmişken balık sezonu da açık.
Yok kız.
Hı?
Yok, buradan değil, düz gidiyorum. Tamam, yok buradan dönecektim. Yok. Buradan dönecektim. Ne?
Yanlış yol Bağdat'tan döner derler ya.
Tamam, doğru gidiyorum.
Doğru mu?
Ne mutlu Türk'üm diyene. Askeriye var herhalde ya, askeriye.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Askeriye.
Evet. Kamerayı hiç kapatmak istemiyorum çünkü yolda görüntüler çok güzel.
Değil mi?
Anruf von 0491 766372.
Oğlum. Hüseyin.
Gün batımı çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Renk olarak süper.
Den mittleren Fahrstreifen benutzen, um auf Turgut Özal 2 Bulvari weiterzufahren. Dem Straßenverlauf von D.
Bu ne soldaki? Türkiye Cumhuriyet. Okuyamadım ki.
Ben de uzağa okuyamıyorum.
Anca onu telefonda bakacağız. Gençlik ve spor.
Ben de uzağa göremiyorum. Gün batımı çok güzel çıkıyor. Çok güzel renk olarak. Maşallah, subhanallah. Fiyatları şöyle alalım arkadaşlar. Balık çorbası, tava, hamsi, istavrit, mezgit, barbun, çinekop hepsi mevcut. 350 ile 450 arası porsiyon olarak. Tatlı olarak da helva tatlısı, kabak tatlısı.
Bırakabilirsin, sağ olasın.
İkramlık olarak salata. Ekmek daha gelecek sanırsam. Bir de acı biber.
Oğlum sabahtan beri karıştırıyorum, yatmadın lan.
Attıydım tam şimdi o erisin üstünde. Yok, ben istemiyorum.
Gazoz, Fanta.
Şalgam al istemiyorum ben.
Yok. Bir su alalım abi, bir de Fanta alalım.
Şalgam almıyor mu?
Hı hı.
Bir de çayımızı içelim. Tatlı da var ama tatlı almayacağız arkadaşlar. Helva var, kabak tatlısı var. Ama biz almıyoruz. Doyduk elhamdülillah. İbo şeyi aldı. Ne almıştın İbo? No, somun ama Karadeniz somunu. Şunu aldın sen. Karadeniz somunu aldı İbo. Ben de palamut aldım sanırsam ya. Palamut şu. Ben de palamut aldım. Şifa olsun inşallah. Saatlerimiz 8:23 arkadaşlar. Biz şimdi çocuk yani bebek görmeye gidiyoruz. Çocuk görmeye, bebek görmeye gidiyoruz. Eşimin yeğeni
Yani ben dayısı oluyorum.
torun. Torun sahibi oldu, öyle söyleyelim.
Darısı bizim evlatlara.
Aynen, amin. Şöyle bir pasta aldık, bir de minik bebiş için hediye aldık. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bir de bebek görelim buraya gelmişken. Hayırlı uğurlu olsun bebekleri inşallah. Vatana, millete, anaya, babaya hayırlı evlat olsun. Dur, ismi gelecek aklıma.
Çocuk, bebek.
Dur, Yaşar söylemişti bana ya. Alperen. Alperen ama yanında bir isim daha vardı.
Dobrovski Alperen.
Hayır, eve gidince soracağım ben onu arkadaşlar. Dediğim gibi devlete, millete, anaya, babaya hayırlı evlat olsun inşallah. Bakalım orada izin verirlerse orada da inşallah çekimlerimize devam ederiz.
Biz olmadan seviyorlar.
Evet, geldik arkadaşlar. Bakın.
Kokuyor mu lan? Cidden kokuyor mu lan?
Aldınız mı arkadaş?
Ausland entweder Metall oder Edelstahl oder aklına.
Saatlerimiz 23:26. 25 mi? 26. 25-26 fark etmiyor arkadaşlar. Bizler bebek görmekten çıktık. Tabii ki çekim yapamadım. Muhabbet güzeldi. Bebeğimiz de güzeldi. İsmi Alperen, adıyla büyüsün inşallah.
Amin.
Hayırlı evlat olsun. Başta da dediğim gibi vatana, millete, anaya, babaya hayırlı evlat olsun. Nineye, dedeye, bizlere. Biz de onun dayısı, yengesi olarak hayırlı evlat olsun inşallah.
Amin.
Daha minicikti, küçücük.
Ya kuzu.
Evet. İyi oldu. Ben tek değildim. <coughs> 3 araba geldik arkadaşlar.
3 araba geldik ve şimdi evlere doğru 4 araba geri gidiyoruz.
4 araba geri dönüyor.
Ben bayağı bir mayıştım. Gittiğimiz yer ev çok sıcaktı.
Aşırı
Hani evde bebek olduğu için evi sıcak tutuyorlar.
sıcak tutuyorlar.
Evet, kombi falan yakıyorlar maşallah ama sıcaklığı bayağı vardı.
Aynen. Ben de paçalarımı sıvadım.
Hadi canım, ne alaka ya.
Vallahi billahi. Aşırı sıcaktı da.
Evet.
Hatta sen hasta olacaksın, camını örteyim ben altın.
Ya ben çok bunaldım orada sıcaktan. Neyse, hayırlısı olsun. Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Videolarda bana diyorsunuz ki Emine mutfaktan dışarı çık artık, gez, dolaşın. Almanya'da da mutfaktasın. Burada Türkiye'de de mutfaktasın. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle biz eş dost akraba ziyaretleri yapıyoruz buraya geldikçe. Gezmeleri en sona bırakıyoruz mecburen. Şimdi İbo'yla karar aldık. Bakalım bir yerlere gideriz inşallah. Zaman neyi gösterecek bilmiyorum ama
Var mısın Eskişehir'e gidelim?
olabilir. Bir Eskişehir, Afyon turu yapabiliriz.
Aynen.
Konya olabilir.
Olabilir, niye olmasın?
Aynen. Şimdilik düşünüyoruz. Ama dediğim gibi niyet de var. Ama tabii ki her şey nasip kısmet. Gittiğim yerleri de sizlere inşallah küçük kareler halinde vloglarım ve hep beraber izleriz, yorumlaşırız. Yeni rastladıysanız sayfama abone olabilirsiniz. Biraz sesim yavaş çıkıyor, sakin çıkıyor çünkü ben mayıştım arkadaşlar.
Çünkü ben yatıyorum.
Burada biz izine geldik ama şunu da söyleyeyim. Çok erken kalkıyoruz, erken saatte kalkıyoruz.
Ha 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 ha.
Ay, geçen geldiğimiz yanlış yol bu.
Geldiğimiz yol.
Geçen yine gelmiştik buraya. Bak Sinan gitti. Hayır, orası çıkmaz sokak oğlum.
Aynen.
Gitti o İbo.
Geri dönecekler.
Canım benim.
Çıkmaz sokak değil mi?
Ha, orada mı kapalı?
Oldu, sağ ol kardeş.
Ay, orada kapalı.
Dönelim abi, dönelim.
Ha, dönüyor. Geri git İbo. Ay dur, şu çocuklar orada kaldı. Dur dönsünler de. Ama ne diyeceğimi şaşırdım. Aynen, biz izine geldiğimizden belli erken kalkıyoruz arkadaşlar. Erken kalkıp geç yatıyoruz. Haliyle de uykusuz oluyoruz ya. Hani bir takipçim şey yazmış ablam, bilmiyorum burada mı kendisi. Emine
Dön abi dön. Kapalı kapalı. Sen de dön abicim.
Türkiye'ye geldiğimiz zaman, markete gittiğimiz zaman onu da alıyoruz, bunu da alıyoruz. Buzdolabını dolduruyoruz hiçbir şeyi yemeden. Dolapları dolduruyoruz arkadaşlar, yemeden tekrardan bırakıp izin günümüz bitiyor. Anlatabildim herhalde, uykuluyum şu an. Yani çok çabuk bir şekilde izin geçiyor.
Gelmedi bizim çocuklar. Bakın nasıl akşam akşam şeyi şaşırdık arkadaşlar yolu. İyi ki önde biz değildik ama bunlar bizi takip etmedi değil mi Sinan?
Yok.
Hay Allah'ım, biz bir kere daha bu oyuna geldiydik bu yolda.
Geçen geldiğimizde evet.
Evet evet, gene ablana mı gitmiştik? Bir şey olmuştu.
Auf 1006 Sokak nach Süden Richtung 1001 Sokak fahren.
Burası Şentepe arkada. Yok, Çiğdemtepe sanırsam.
Dann rechts abbiegen auf 1001
Şentepe ama.
Şentepe, Çiğdemtepe, bilmiyorum tam olarak ismini de.
Nach 200 Metern links abbiegen auf 1004 Sokak.
Ama Şentepe. Binalar çok büyük ve yüksek. Çok katlı binalar var.
O beni geri döndürecek herhalde.
Bence de geri git. Ben biliyorum nereden gideceğini.
Vallahi ben bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ama
Links abbiegen auf 1004 Sokak.
bura neresi ya? Bak gece gece nasıl şaşırttık yolu. Bismillahirrahmanirrahim.
Nach 200 Metern rechts abbiegen auf Karahöyük Caddesi.
Yavaş. Bismillah. Ay İbo şuradan inme olur mu?
Oldu.
Bak biz geçen geldiğimizde şuradan Hüseyin çıkmıştı.
Evet.
Çok korktum. Oradan inme. İbo dur, şu neden gitmiyor? Uçtu durdu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Hiç sağlam yerde durmadım kardeş.
Evet bence de biraz ileri gitmesi gerekiyor.
Ben bu sana vereceğim ama sen yolları çekiyorsun.
Ver. Tamam ver, ben tutarım.
Tamam mı? Ya beni bu var ya daha güzel götürüyor.
Evet, Navi'ye bak. Biz çok karıştırdık yolları. Daldık.
Daldık değil, yol tamiratı var, tadilat.
Rechts abbiegen auf Karahöyük Caddesi, dann rechts abbiegen auf 1006 Sokak.
Ya orada önde gidenler var.
Bizimki çocuklar mı onlar?
Ya.
Hadi bakalım. Neyse buluruz illaki bir yerden ya.
Rechts abbiegen auf 1006 Sokak, dann rechts abbiegen auf 1001 Sokak.
Bu Çiğdemtepe arkadaşlar. Çiğdemtepe'de olanlar var mı? Şentepe, Çiğdemtepe, başka bilmiyorum. Tek bu iki tepeyi biliyorum ben. Çok yüksek.
Geradeaus auf 1009 Sokak.
Yani şey yokuş pardon. Çok yokuş ya. Yokuşları çok. Tamam bulduk herhalde yolu.
Nach 300 Metern scharf rechts auf Seyit Haki Sosa Sokak.
Yok. Pazar olacaktı ya.
O başka yolu, bu başka yolu. Ta yukarıdaydı.
Yok bence bulduk ki bu bulduk. Bismillah, bence bulduk. Karşıyaka mezarlığın oradan inmemiz gerekiyor.
Nereden sağa döneceğimi biliyorum da.
Bu yol nereye inecek biliyor musun? Şeye inecek.
Biliyorum. Biliyorum.
Pazar.
Scharf rechts auf Seyit Haki.
Demet Pazarı.
Ha ya. Karakol, pazar.
Ya Demet Pazarı'nın orası.
Buralar bizim zaten.
Aynen. Ha, buralar bizim bildiğimiz yollar.
Geldiğimiz yol buraydı, kapalıydı.
Tamam, evet.
Buralar da bildiğim yol.
Tamam, yolu düzelttik arkadaşlar.
Nach 100 Metern links ab.
Çok şükür. Neyse biz de videomuzu kapatalım, eve doğru gidiyoruz. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Ne oldu kız?
Abla aradı. Görümcem arıyor.
Alo. Ne oldu?
Nach 300 Metern links abbiegen auf 875.
Alo. Alo.
İbo neredesin sen?
Arkandayım.
Yo, bunlar onlar değil ki.
Arkandayım.
70. Sokak. Dann links abbiegen auf.
Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere.
Heh.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Heh, şimdi bak sola niye dönüyorsunuz siz?